Ne oldu Ayaz?
Öykünün bir suçu yok. Bunu sen de biliyorsun.
Bu bir şey değiştirmez. Her şey mahvoldu.
Ya Şeyma yüzünden...
Onun yüzünden, bunun yüzünden. Bu defile o kızın sorumluluğundaydı. Ve o da her şeyi batırdı.
O kız. Öyle mi oldu şimdi? Üstelik yapmadığı bir şey yüzünden.
Ayaz, şu an burada olman hiçbir şey değiştirmiyor. O yüzden bir an önce git bence.
Ya anne, bir dakika. Yanlış yapıyorsun.
Sakın bana akıl vermeye kalkma. İzin ver de bazı şeyleri senden daha iyi bileyim.
Ya bir dakika dinler misin?
Ayaz sus! Bu konuşma burada bitti.
Hemen geliyorum, bana gidiyoruz.
Şeyma gitti. Mete de ısrar etti. Burada kalacağız.
İçime sinmiyor böyle olması. İyi misin? Her şeyi birlikte aşacağız, söz veriyorum. Bütün zorlukların üstesinden geleceğiz.
Kahramanım. İyi ki varsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.